Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kendi yaptığım oyunu tanıtacağım. Oyunun ismi oyun ismi bu. Benim profilimden en yaratımları falan neydi ya? Neyse bakalım. Benim profilimden erişebilirsiniz. Görünen ad olarak son yüz on bir Türk'te ev olarak görüneceğim ama ama oyuncu ismim son yüz on bir. Siz son yüz on bir yazın. Burada da ıı, şu Türkçe yazılmış olanına giriyorsunuz. Şöyle. Zaten devamını biliyorsunuz. E işte. Bu oyun bir parkur oyunu. Burada zaten sizlere ne, yap ne yapmanız gerektiğini söyleyen biri var. Oyunu anlayamadıysanız bu, bu N P C'lerin üstündeki yazan şeyleri kullanabilirsiniz. Evet. Burada şuradaki parçacıklara değmeyin. Yoksa evet ölüyoruz. Bu arada suları lav olarak koydum. Yani öl lav olarak koydum. O yüzden rengi değişik. Öldürsün diye de içine öldüren blok koydum. Burada ne diyor? Arkamdaki taş yola git, şeytana değme. Şeytan ne anlamadıysanız şuradaki hareket eden şu blok yanda. Birazdan gelecek. Hop, aha. Bak şu hareket eden kırmızı blok. Şeytan blok. Bu bloğa değmeyeceğiz. Burada sırf zevkine koyduğum dekorasyonlar. Burada da bize doğru zamanda atlamamızı söyleyen biri. Bakın. Tam zamanında atlayacaksınız. Yukarıya iniyor. Çıkıyor. Hoppa. Hop.
Ve hızlı olacaksınız. Checkpoint'imizi alalım. Aşağı atlayalım. Bu arada şöyle yaparsanız blok sizi öldürebilir. Böyle yapmayın. Çünkü elimiz diğer, diğer yer, bu duvarın diğer tarafına geçiyor. Elimizin içinden geçilebiliyor. Bu tür bozukluklar Roblox'un sorunu. Ben kodlama bilmediğim için düzeltemedim. Ama o, o hareketli duvar kodunu da YouTube'dan almadım. Onu kodlama dersinde bana ne verdiler? Öyle kullandım. Ders aldığım yerin, ders aldığım sitenin ismi Codeland. Oradan Roblox'la kodlaması ve Python kodlaması öğrenebilirsiniz. Fa-, İnanın bana Python kodlaması daha da kolay Lua kodlamasında. Şimdi burada çoğu kişi bu yola atlıyor. Bakın bu yolda buranın taktiği şu yeşil yere dokunmamak. Yoksa çok hızlı. Böyle. Ama illaki zor seviyorum derseniz yeşil blok <laughs> sizin için oyunu çok zorlaştırabilir. Hatta daha da zor istiyorum derseniz ve daha uzun sürsün istiyorum derseniz burada ne diyor ki bak bu ne yap? Bu trambolin duvarın arkasından zor bir yol var, dünyaya gittiği söyleniyor. Açıyı tam tutturacağız bakın. Spawn point'i çekelim. Eğer açıyı tam tutturamazsak, eğer açıyı tam tutturamazsak mesela, evet. Allah. Neyse ben iyi ki de spawn point'i çekmişim. Öyle oluyor işte hocam. Şimdi bu sulara değmeyeceğiz. Neden mi? Bu yüzden.
Ben diğer parkur oyunlarından farklı parkur oyunu yapmak istedim ki zaten ben de artık Roblox'un parkur oyun yapımcıları, parkur oyunu yapan kişilerin bu bu blok blok türünden lav yapmalarına sıkıldım. Artık su gibi içinde yüzülebilen bir şekilde lav olsun yani. Benim oyunumun kalitesi düşecek ama olsun. Yine de bunu kullansınlar artık. Bıktım. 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 Bak. Neyse. Çok tekrarladım bunu. Hop. Evet. Oradaki kişi yok. Oraya bir şey koymuş. Evet, yorucu. Hadi bakalım. Zor isteyenler şuradan geçebilir. Pardon, kolay isteyenler oradan geçebilir. Şurası biraz daha zor. Yoksa ikisi de aynı mı? Bakın işte burada birazcık saydam bloklar var. Onlar bir onlara değmeyeceğiz. Buranın imkanı var. Sizi kanıtlamadığımı anlamanız için burayı kendi elimle kesmeden yapacağım. Ya. Evet, bu sefer yaptığım gerçekten çok sakarcaydı. No. Fazla atladım. Arkadaşlar karakteri küçültürsek ve kısaltırsak, pardon, karakteri zayıflatırsak falan daha iyi yapabileceğimi düşünüyorum. Vücut, ölçek. Oranlar zaten sıfırmış. Her şeyi sıfır yapalım. Tamamdır. Öldüğümde bu karakter şey yapacak. Parkuru yapmayı. Evet, şimdi bu kadar küçük bir karakterle ben bu kadar küçük olmayı nasıl becerdim?
Bakın yapılabiliyor. Kaç tane var? Ha. Bu son. Bakın yap, yaptım sonunda. Hele şükür. Burada gizli bir boşluk var. O boşluğa düşmeyin. Bakın. Mesela al. İşte gördünüz buradaki boşluk. Burada atlıyoruz. Şimdi biraz daha zorlaşacak yürümemiz. Yok, zor değil. İlla ki zoru yapacağım ben yani. İlla ki zoru yapacağım. Evet. Aa, burası çok kolaydı. Ben nasıl buradan düştüm? Hayır, düşme. Ah tamam. Evet. Aa, ben oradan nasıl düşmeyi becerdim ya? Ben oradan nasıl düşmeyi becerdim? Hop. Hop. Ha. Roblox oynamayalı. Dengede durmayı unutmuşum. Neyse. Neyse. Oy. Şimdi geldik başka bir zor kısma. İsmi cismi belli olmuyor. Yan zorluk. Birazcık şey yaparsak. O zorla da zorla da olsa geçilir. Ama çok yetenekli olmak gerek. Bakın şimdi izleyin. Bakın. Al. Usta pilot değilim ben abi.
Bak, bilgisayar için klavye ile, ile kontrol ediliyor. W ile, ile hızı ayarlıyorsun. W hızı arttırır, S ise gücü azaltır, hızı azaltır. Motora güç ver, motor oradan güç al, Allah döndürün. Yaptığım oyunu kazanamıyorum. Bana kazıkçı diyecek. Anlayacağınız gibi. <laughs> Biraz hız. Hayır, çok hazırlıksız yakalandım. Üstüm başım darmadağındı. Hadi. Ah, tamam.